Çekiyor mu peki?
Evet.
Videoda mı?
Evet. Böyle iyi.
Tamam.
Ne diyecektim? Söyle severler mi? Ha tamam. Benim gibi, benim gibi.
Ha benim.
Tamam. Günaydın ipek. Kanka baş. Opening ya.
Merhaba.
Günaydın İpek.
Günaydın.
Biz bugün
Bayağı bok gibi çıkıyoruz ha.
Abla kimse görmeyecek.
Bu flashla. Ben dedim sana şuradan neyse.
Ama orada koyacak yerimiz yoktu ama.
Hayır, bu tarafa doğru dönecektik sadece.
Hı, bu tarafa doğru mu?
Hayır kanka, kamera. Boş.
Ah! Söyle severler mi benim gibi?
Aha.
Sen de?
Zamansızlık.
<laughs> Yapsana kanka. Kanka yurda geç kalıyorum. Çabuk yap.
Yaptım.
Ama hepsini. Söyle severler mi benim gibi?
Ha, bu kadar
<laughs> Hadi yap ya. Hadi yap bunu. Söyle de şarkını da söyle.
Zamansızlık ilk başta.
Sandım hep iyi kalacağız. Na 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 na.
Hissettirmiyorsan boşa dökülen yaşlar.
Evet.
Bu kadar. Ya bunu ben buraya takıştıramadım ya.
Ne yapıyorsun ki? Biz de görelim. Ay. Dur, çok parladı bir an.
Ya bak bu ayaklarında yeri var da.
Ha.
Böyle
Nedir peki bu?
Hippo.
Nedir peki bu? Ay dur ama çok kara çıktın. Ah, heh.
Hippo.
Nedir peki bu?
Hippo.
<laughs> Tamam, doğru çıktı. Sordum ki bu kısmı alayım. <laughs> Ama ben senin kanının benden vazgeçme.
Böyle yapınca düşüyor.
Onu bence bir masada yapmalısın.
Hayır abi.
Damla ve hipposu için adalet.
This is so hostile.
Kanka.
Ne?
Gel.
Açtın mı videoyu? Köşe dönüş var ya şey.
Searching for a günaydın İpek. Günaydın. Güneşli bir Beytepe sabahındayız.
Ay diyorum bu ne soğuk soğuk, bak nasıl şey olmuş.
Ne olmuş? Ha.
Diyorum soğuk bir şey.
Bir serin, Allah serinliği vurmuş bir şey. Güneşli bir Beytepe sabahından.
Öğlendiğinden bir şey günaydın pek.
Evet, günaydın İpek. Searching for a...
Ay.
Bir daha. Bir daha.
Dur, hangisini yapıyoruz? Searching for Tamam.
Ay ay ay. Tamam. Günaydın İpek'ten alıyoruz ama, tamam. Ben burayı kırpacağım.
Kırp bakalım.
Tamam.
Çok natural, doğal bir anımızdı.
Güneşli bir Beytepe sabahından.
Günaydın ipek.
Ay ay ay. Ne oldu biliyor musun? Yolda yürüyorduk ve bugün günlerden ne? 6 Mayıs.
Salı.
6 mı? 6 Mayıs Salı 2025. Ve biz seninle biraz önce ay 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 I'm your little butterfly diye konuştuk dersteyken WhatsApp'ta. Yolda yürürken şarkıyı açtık.
O zamandan beri.
<laughs> Yolda yürürken şarkıyı açtık ve şarkıda diyor ki Damla bir yandan şarkıya yolun ortasında dans etmeye başladı.
Justify
Damla. Böyle. <laughs> Böyle. Dur dur dur. Bir daha yap. Evet.
Yanlış değil.
Bayılıyorum. Dün gece miydi? Ondan önceki gece miydi? Ondan önceki geceydi sanki.
Hatırlamıyorum.
Bir iki gece önce de sen o videoyu çoktan izlemiş olacaksın bunu izlediğinde ama zamansızlıkta dans ediyordu.
Ha evet. Zamansızlık.
<laughs>
Sandım hep
Ama oraya da oraya.
Hatırlamıyorum ki.
Söyle severler mi benim gibi?
Ha. Zamansız.
<laughs> Hadi boşa dökülen yaşlar.
Sandım. Yaşlar.
Söyle severler mi benim gibi?